Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, e, bugün sizlerle trollolololo en komik troll caps'lere gülmekten yerlere yatacaksınız. Umarım öyledir. E, uzun bir aradan sonra video çekmeye devam ediyoruz. E, önce videoya komik bir espriyle gireceğim. E, bir pet şişe e, beş bin yılcak ortadan kayboluyormuş. Yani beş bin yıl doğada doğaya atıldığında aynı yerde duruyormuş. Birincisi kim o kadar bekledi gördü, sallamayın. İkincisi dün attı yerinde yoktu. Kim nasıl kayboldu? Neyse, videomuza dönelim. kırk bir saniye uçtu gitti ya. Güzel bir video. Çiçeğin biri solmuş, diğeri de sağ. Allah. Adını dağlara yazdım yarın. He bunu biliyoruz. E sonra ne oldu? Roket geldi, ev yaptı. Baba, insanlar neden çalışıyor? Ekmek parası için oğlum. Peki fırıncılar neden? Oğlum bak git. <laughs> Kadınlar neden futbol oynamaz? Neden? Çünkü on bir kadın aynı elbiseyi giyerek bir arada duramaz. Siparişinizi alabilir miyim? Evet, üç büyük patates kızartması, beş tane Big Mac, <laughs> bir de en büyük boy chicken Mac McNuggets, yanında da altı paket mayonez. Ve içecek olarak ne isterdiniz? Diyet kola alayım, formunu korumam lazım da. Abi sen bayağı kilo almışsın zaten. Bir dakika. Ee, geri al. Şunu ekran kaydını al. iki dakika. Çık şuradan. Galeri neredeydi benim? Galeri nerede lan? Galeri. Yok lan. Fotoğraflar. Heh. Güncelle. Tamam. Sadece bir kere. Bu kadın bayağı zaten zayıflamış, bir de diyet kola. Harika. Erkekler ne yapıyorsun? Kızlar. Allah'ım seni o kadar çok özledim ki. <laughs> Harika. Kuaförde kadın e, önce sonra ücret yetmiş T L. Erkek önce sonra ücret on beş. Karnımız çok acıkmıştır ve o an canınız evde olmayan her şeyi çeker. Derken anneniz deli gibi alışveriş yapmış, elleri dolu bir şekilde eve gelir. Görür, gözünüz dönmüş bir şekilde paketleri karıştırırsınız. Fakat poşetten çıkanlar. <clears throat> Ben de öyleyim. Yaşamayan yok. Kalmadı. Dedemlere giderken, dedemden dönerken.
<laughs> Dün senin için ölenler bugün neredeler? Dün öldüler ya. Ne yapıyorsun kanka? I like, I like dolaşıyorum. I like, I like. What? Anlayanlar? I like, I like. Neyse. Arkadaşlar sıfır yedi ucunuz var mı acaba? Tamam o zaman kendimizinkini kullanalım. Ne? Son gülen sen olacaksın. Neden? Çünkü geç anlıyorsun. <clears throat> Müthiş fake. İnsanlar bana hep sen neden sürekli Facebook'tasın diyorlar. Nereden biliyorlar ki? Dediklerine göre kendileri de öyle. Evet. <laughs> Ne oluyor? Arkadan müzik beni yakıyor. elli dört bin elli dört bin elli dört bildirim var. Yine kim tüm durumlarımı beğendi ya? Bugün benim doğum günümmüş. Ya ciddi misin? Oğlum alkollü araç kullanmayın. İyi de bu benzinli. Sondaki. Yarın okula gitmeyeceğim anne. <laughs> Japon hiç kimse yapamıyorsa ben yapmalıyım. Türk hiç kimse yapamıyorsa ben nasıl yapayım? Yani Türkler artık böyle bir şey oldu. Bir of çeksen karşı iki dağlar yıkılır da. Yıkılır da. Gerek yok şimdi durup dururken coğrafyayı değiştirme. Of. Şimdi dağlar mı yıkıldı? Bana daha sesi gelmiyor. Çok tatlısın. Keşke ben şey senin için söyleyebilsem. Sen de benim gibi yalan söyle o zaman. <laughs> Kız iyi girmiş çocuğu. Tam şöyle bak. Kızın girişi fıçık. Erkek. Öğretmen sınıftan beş dakikalığına çıktığında. Harbi ya. Bizi, bizim sınıf beter bundan. Profesör doktor bulamadı. Bilim adamı. Öğretmen. Ücretli çalışan. C E O. Politikacı. Milyoner. Facebook, iPhone ve e, bilgisayar bilmem nesi. Mezun olam <laughs> Mezun olmadı. Kopyacı. E, ücretli çalışan B, C artı C, D artı D, <laughs> F, C O F, e, öğretmen A, B artı, profesör doktor bilim adamı artı.
Anlayanlar. Kalemi, kalemini açmaya çalışıyorsun. Ee, uzun denemeler sonucunda kalemini açıyorsun. İçeriden baban geliyor ve sana uçlu kalemini kullanmanı söylüyor. Hı hı. Annem geldi iki saniyelik. Uyuz oldum izliyorlar. Okulun son günü. Erkekler. Oh be, kurtuluyorum senden. İnşallah olursun. Kızlar, sensiz üç ay nasıl yaşarım? Elveda. Kızlar aynı böyle. Erkekler güle güle okul. Bir sınıfta herkesin kilosu aynıymış. Neden? Çünkü sınıf eşit ağırlık sınıfıymış. Ya dişim salınıyor oğlum, çok büyük. Ödevlerinizi yaptınız mı? Hocam yazılıları okudunuz mu? Hayır ama benim <laughs> önce yazılısını okumam gereken başka sınıflar vardı. Benim de verdikleri ödevleri yapmam gereken başka öğretmenler vardı. <laughs> Troller. <laughs> Mını mını. Öğretmenin tipi mük. Mük. Çizim yapıyorum. Beklenen çizdiğim. Fena değil. What? <laughs> Bu ne? Pizzanız sıcak değilse bir yıl boyunca bedava pizza sizin. Kuzey kutubuna taşısın. Tavsiye: mikrodalga fırın getir. Pizza Hut'ı ara. Ee, bu ne? Pizzanı bekle. Soğuk pizzanı ısıt. <laughs> Bir yıl sonra tekrar. <laughs> Sonsuz para. Sorun mu var? Pizza Hut. Pizza Hut. Yalnız Hut. <laughs> Ee, hoşuna giden bir şarkıyı tek başına dinlerken aman tanrım, dünyanın en iyi şarkısı arkadaşlar. Bir dakika bekleyin, şimdi güzelleşecek. Aa bak bu bölüm çok iyi. <laughs> Aynen ya. Leyla gibi. Fakir misin? Merak etme, bir çözümü var. Bir bankanın bütün parasına kredi kartı. Kredi çek. Sonra o bankayı satın al. Banka artık senindir. Hayır değilim. Evet arkadaşlar, bu video burada bu kadarmış. Troll bilmi. Caps. Kral Caps. Ne izledik ya. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Uzun bir aradan sonra izlemedik ya galiba. Neyse. O, neyse ya, izle. İzle gitsin. Az daha videoya be... Lan bu on dört dakikamış, neyse. on beşte bırakırım. Haber verin ha. İlkokulda, lisede, üniversite. Kanka fazladan kalemin var mı? Harika ya. Ama ilkokul harbi. Ama ben öyle değilim. Klik. Bir dakika. Kalem. Klik. Bastır. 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 Klik.
Osurmam. Klik kalem. Klik klik bastır. Bir önceki olamada LOL troll kazandı. LOL troll diyorsan beğen, yoruma LOL yaz. Ceren troll. Hı, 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 hı. Hande mi yener, Funda mı arar, Seray mı sever? Bunların içinde Nejat İşler, Ahmet Çakar, bunu duyan Ferhat Göçer. <laughs> Bunların tarihini gönül yazar. Mehmet bilmem ne. Hiçbir şey, hiçbir zaman erkek arkadaşı olmayacak. Püh. Fıstık gibi var ya. Dilimi duymuyor. Çamaşırlarını çamaşır suyuyla yıkıyorlarsa meyvelerini meyve suyuyla yıkasınlar. Kafa yok ki bunlarda. Çocuk mük. Mük kafa. <clears throat> Kendin için dua edeceğine bizim için de dua et. Kendim için dua ediyorsam ne? Namerdim. Allah'ım ne olursun anneme güzel bir gelin nasip et. Amin. Baksana tişörtü, tişörtünde ne var senin? Ha? Ha? <laughs> Ben yine osurdum. Babacığım ben seni çok seviyorum. Sen oğlum bana ne? Anlamış. <laughs> Evet, şu son satırı oku bakalım oğlum. Dememe hocam hangi ülke daha çok? Nüfuslu tartışın. Tartışalım bakalım. Sen kimsin? <laughs> Ya bizim sınıfta da tartışın yerine tartışmayalım diyorsun. Böyle sessiz. Üç ayrı bankadan üç kredi kartı al. İstediğin gibi yap. Kart borçlarını da birbiriyle öde. Sınırsız alışveriş. Problem nedir? Balkondan aşağıya bakarken normalde olan annemin gördüğü. Harbi. Evet. Mantıklı ya. Mantıklı. Yani ben normal şöyle öğretmenimiz bile uyarıyor yani. Pencere o kadar yüksek ki şu kadar bir şey. Okuldaki takipçileri zaten anlar. Şunun iki katı bir şey. Biz e, yani şuraya şu tutunma yerine bile tutunamıyoruz. Ama annemizin gördüğü, evet. Bir de öğretmenimizin gördüğü bak. Her gün birinin ağzına girip çıkmaktan bıktım. Haline şükret. Sen de pipi siliyorsun. Uy. Uyandım. Çat. Oh, yaşamış gibi oluyorum. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Merhaba.